Merhaba sevgili arkadaşlar, ders iki yüz altmış üç ile karşınızdayız. Ağacın üzerine çıkmak istiyorsan hedefin yıldızlar olmalıdır arkadaşlar. Yani yüksek mertebelere çıkmak istiyorsan yüksek düşüneceksin, başarı kendiliğinden gelir. Şimdi kök A eksi kök B eşittir yedi ise A eksi B eşittir elli altı ise kök A artı kök B'nin karesi nedir deniliyor. Sevgili arkadaşlar biz hemen bakın kök A eksi kök B, A eksi B. A eksi B arkadaşlar şey yaptığınızda, parçaladığınızda kök A eksi kök B, kök A artı kök B yapar. Bunu artık hatırlayın arkadaşlar. kırk defadır söylüyoruz. İki kare farkında bir eksilisini alırsın, bir artılısını alırsın. A eksi B arkadaşlar kök A eksi kök B, kök A artı kök B şeklinde ayrılır. Kök A eksi kök B yedi. A eksi B elli altı ise arkadaşlar her iki tarafı yediye böldüğümde kök A artı kök B doğrudan sekiz olur. Soruda neyi soruyor? Kök A artı kök B'nin karesini soruyor. O zaman sevgili arkadaşlar kök A artı kök B sekiz ise karesini aldığımda cevabım altmış dört olur. Başka bir soru. Kök x eksi kök yedi eşittir arkadaşlar. Kök y eşittir on yedi ise x eksi y eşittir elli bir ise iki kök x kaçtır? Yine aynı mantıkla devam edelim arkadaşlar. İki kare farkında yani x eksi y'nin karesi arkadaşlar. Yani bu kök x eksi kök y'nin karesidir arkadaşlar. Bakın. O zaman bir eksilisini aldım, bir artılısını aldım. X eksi y, kök x eksi kök y çarpı kök x artı kök y. X eksi y elli bir. Kök x eksi kök y on yedi olduğuna göre kök x artı kök y üç çıktı sevgili arkadaşlar. Bizde neyi istiyor sevgili arkadaşım? iki kök x'i istiyor. Şimdi kök x artı kök y üç ise burada kök x eksi kök y de yedi olarak soruda verilmiş. Taraf tarafa topladığımda iki kök x eşittir üç, on yedi daha yirmi olur. Soruya bakalım. Kök A artı kök B eşittir yirmi üç. A eksi B eşittir kök eşittir yüz seksen dört olduğuna göre kök A kaçtır diyor. Mantıklı olarak yine aynı çerçevede hareket edelim bakın. A eksi B kök A eksi kök B kök A artı kök B. Yani bakın A kök A'nın karesi, B kök B'nin karesi olduğu için bir eksilisini bir artılısını alırım. A eksi B yüz seksen dört vermiş. Kök A eksi kök B'ye de yirmi üç vermiş. Pardon, artı B yirmi üç vermiş arkadaşlar. O zaman ne oldu? Her iki tarafı yirmi üçe böldüğümde kök A eksi kök B eşittir arkadaşlar sekiz olur. Benden neyi istiyor? Kök A istiyor. Şimdi kök A eksi kök B sekiz. Bunu biz bulduk. Soruda kök A artı kök B'yi vermiş. Taraf tarafa topladığında iki kök A eşittir arkadaşlar otuz bir ise kök A eşittir otuz bir bölü iki olur. Şimdi test iki yüz altmış üçü çözüyoruz.